Kirby! Hungry, hungry! Dünyanın saçlarında kepek olan ilk ve tek oyuncağı. Saçları yağlı ve kepekli Kirby'yi çok seveceksiniz. Kirby! <laughs>
Biz geldik.
Ah, Ruhsar, Ruhçan, canlarım benim.
Aşkım çocuğumuzu öbür tarafa götüremiyormuşum.
Götüremiyorum, olsun. Ver, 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 ver. Ver, ben çocuğumuza burada böyle bakarım.
Ay yavaş.
Sen de gelir gider görürsün onu. Gel, gel Ruhcancığım.
Öyle olacak galiba artık.
Gel Ruhcancığım gel. Bak ben sana burada neler hazırladım. Böyle, şunu böyle koyarım. Oh, ben onun altını da alırım, mamasını da yaparım. O bıcı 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 gel. Sen de loğusasın. Loğusa loğusa dolaşma. Kırkın çıkmadan fazla öyle ayakta durma. Gel. He.
Peki bakabileceğinden emin misin? Çünkü o daha minicik bir bebek.
Ben hiç de minicik falan değilim. Kendi kendime bakabilirim.
Bu ne? Kim konuştu?
Ben konuştum babacığım.
Aa, hoppa hoppa, böyle bir şey nasıl oldu? Ben Ruhcan'ı bıraktığımda küçücük bir bebekti ya.
Gözüm abla kitapta böyle bir şey okumuştu galiba. Hmm, dur bakayım. Evet, bebeklikten çocuklar çabuk geçebilir demişti.
Ay aman da Ruhcancığım sen böyle büyüyünce ne güzel bir fıstık olmuşsun. Ay, ay.
Mazharcığım, benim şimdi gitmem lazım. Hmm. Biliyorsun, seksen milyarda bir doğuran biri olduğum için bütün formaliteleri yerine getirmem lazım canım.
Tamam canım, işin rahat olsun. Ruhcan sorun çıkaracak yaşını geçirmiş artık.
Güle güle bebeğim.
Babacığım benim karnım acıktı.
Aa, karnım acıktı. Gel benim Ruhcan'ım, gel bakalım. Ben şimdi sana güzel bir şeyler hazırlayayım. Sen burada bekle.
Dur dur gerek yok. Ben hallederim.
Güzel. Ruhcancığım bunları başkalarının yanında sakın yapma, olur mu?
Niye? Bunlar kötü şeyler mi?
Yok yani kötü şeyler değiller de şimdi normal insanlar bunları yapamaz. Başkalarının yanında yapınca rahatsız olurlar. Garip gelir.
Peki babacığım, madem istemiyorsun ben de yapmam.
Valide Sultan geldi.
Eyvah, ne yapacağız bakalım şimdi?
Mazhar Bey! Mazhar Bey, merak etmeyin. Bugün hiçbir plan yapmadık. Ee, çok düşündük, taşındık ama aklımıza hiçbir şey gelmedi.
Ay Reyhan keser misin siz? Aa, aa, bu çocuk da kim?
Benim adım Ruhcan.
Ruhcan sen sus.
Mazhar, hayrola? Nereden çıktı bu çocuk?
Ee, bu çocuk mu? Ee, bu çocuk... E, bu, bu çocuk öyle bir çocuk işte.
Aa, aa, ay, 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 üstüme iyilik sağlık. Canım bu çocuğun annesi, babası, ne bileyim sahibi falan yok mu?
Ya, olmaz olur mu? Var tabii. Bana emaneten bıraktı. Ee, tuvalete kadar gidiyor. Bir yere...
Babacığım ben doydum.
Ne?
Ne? Babacım mı?
Allah'ım tanrım! Mazhar Bey, demek sizin çoluğunuz çocuğunuz vardı ha? Allah bilir sizin torununuz bile vardır.
Mazhar! Hemen bir açıklama istiyorum. Hem de en yalansız şekliyle.
Tamam anne, kulağımın dibinde var.
Sus, sus, sus!
Var mı? Tamam, açıklayacağım, açıklayacağım. Merak etmeyin, telaş yapmayın. Ee, Ee, Ruhçan benim kızım.
Aa, diyorsun.
Ya.
E peki bu çocuğun annesi kim?
Çocuğun annesi öldü. Yani doğum yapan doğururken ölmüş.
Ne oldu? Ay ne oldu?
Zavallı kız. Ben de annemi ben doğmadan tam üç sene önce kaybetmiştim. Zavallı anneciğimi onu hiç görmedim biliyor musunuz? <laughs> Çok üzgünüm. Ay öyle mutluyum ki gözüm abla. Mazharcığımın yanına hortlayıp da gittiğim zaman bile bu kadar mutlu olmamıştım vallahi.
Anne oldum be güzelim. Analık dünyanın en güzel duygusu. Ah be Ruhsar'cığım, artık cennet senin ayaklarının altında.
Ay dünya güzeli bir kızım var gözüm ablası. Bir görsen büyüyünce öyle güzelleşti ki.
E tahmin ediyorum Ruhsar'cığım. Senin kızın senin gibi tabii ki güzeldir. Gördüğün gibi ben de Saadettin'ime bir güzellik hazırlıyorum.
Nedir o gözüm abla?
Yaklaş biraz görürsün.
Yavrum yerim seni.
E, nedir bu gözüm abla?
Bu alet kadınlara yaklaştığında laf atıyor. Şimdi bu aleti ben Saadettinciğimin çantasına koyacağım. Saadettinciğim de kalabalık bir caddeden geçerken bu alet sayesinde inşallah rahmetli olacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.